Doçent Şuayb Yücel de dekan yardımcımız, alanında resim. E, ikimiz birlikte seni ağırlamaktan son derece mutluyuz. Öncelikle de tebrik ediyorum, değil mi?
Evet.
Sanatla ilgili böyle bir alan e, seçip e, bize güzel sorular hazırlayıp gelmişsin. Eğitimi
Türkiye'de sanat eğitimi nasıl buluyorsunuz?
nasıl buluyoruz?
Nasıl?
E, şöyle,
İkinize de soruyorum. Dekanımız ve dekan yardımcımız Şuayb Bey'e ve siz dekan olarak Ayşe Güler olarak.
heh, heh. E, şimdi Orhancığım, sanat eğitimi e, daha çok e, son yıllarda bizim ülkemizde e, çok daha kaliteli ve e, çok daha e, çağdaş sanat eğilimleriyle yeni bir ivme kazandı. E, benim doçentlik alanımda sanat eğitimi üstüne olduğu için e, çok büyük gelişmeler var. Sanat eğitimi çok farklı disiplinleri birbirine bağlayan, e, işte e, çok yönlü zeka kuramından başladı. Şimdi daha interdisipliner, hatta transdisipliner birçok disiplinin e, bir araya geldiği bir şekilde e, müfredatlarda yerini almaya başladı. Özellikle e, ilk öğretimde ve daha sonra, değil mi hocam, e, küçük yaştan itibaren çok fazla önemseniyor e, ve gelişime çok açık.
Hı hı.
Onu net söyleyebilirim. E, sanat eğitimi alan tüm bireylerin tüm mesleklerde yaratıcı düşünme eğilimleriyle çok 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 faydalı işler yaptığını zaten görüyoruz. Aslında bütün iş sanat eğitiminde, burası kilit bir nokta Orhancığım. Hepimiz zannediyoruz ki biri sanat eğitimi aldığında bir sanatçı olacak. Bizim sanat eğitiminde sanatçı yetiştirmek gibi bir e, görevimiz yok. Güzel Sanatlar Fakültesi bundan ayrı ama senin sorun sanat eğitimi ve çok genel bir şey olduğu için bizim sanat eğitimi e, prensibinde şöyle bir şey var. Herkes sanat eğitimi alabilir. Herkes sanattan beslenebilir. Birçok disiplin sanat eğitimini kendi disiplinini beslemek için kullanabilir ve e, onun aslında gücünden de faydalanabilir. Benim görüşüm bu.
Şuayb Bey siz?
Evet. Tabii Ayşe Hocam ana konulara değindi aslında. Eğitim dediğimizde birçok alanı kapsıyor. Ama tarihsel sürece baktığımızda aslında sanat eğitimi diye ayrışması aslında çok da geç değil.
bin dokuz yüzlerin.
Yani biraz daha böyle modern zamanlara gelebiliriz. bin dokuz yüzlerin başı, bin sekiz yüzlerin sonunda bireylerin eğitimi arttıkça özellikle sanat ve zanaat ayrımı, buradaki ayrımdan kastettiğim hani olumsuz bir ayrım değil, e, sanatı biraz daha bireyin iç dünyasını, duygusunu geliştiren bir alan olarak görme ya da zanaatı daha çok hünerle ilişkilendirme, el becerisiyle ilişkilendirme durumları aslında e, o, o zamanlarda müfredatlara girmeye başlıyor.
Hı hı.
Tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de. Tabii e, Hayatın doğal akışına uygun bir şekilde de sürekli bir e, e, gelişen, değişen, dönüşen bir e, teknoloji de var. E, sanat bir şekilde teknolojiden de etkileniyor, onu da etkiliyor. E, eğitim e, birimleri bu ana sınıfından üniversiteye ya da sanatta yeterliğe kadar, doktoraya kadar süreçte müfredatlar e, buna uymak zorunda kalıyor. Yani müfredatları e, bu alan uzmanı hocalar bir şekilde e, sanat eğitiminin günümüz koşullarına, yani modernize etme sürecine uyum sağlaması gerekiyor. Tabii burada eleştirel yaklaşım da yapabiliriz. Yani e, bir şeyi satın almak, e, onun kültürünü satın alamıyorsunuz. Dolayısıyla o konuyla ilgili eğitim, e, sanat eğitimiyle ilgili artık yeni araç gereçler neyse, bu tablet olabilir, e, işte kamera olabilir, işte ne bileyim e, bir C N C olabilir. Bunu kullanma becerisi bir kültürle ilişkilidir. Bunu bir de aktarma, yani öğrenciye aktarma süreci de birçok şeyi içinde barındırır.
Hı.
Yani birçok uzmanın bir araya gelerek buna karar vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'de sanat eğitim aslında son dönemlerde dünyada olduğu gibi çoklu alana artık yavaş yavaş ulaşmaya başladı.
Hı.
Çoklu alan bilgisiyle öğrencinin daha çok şu an senin yaptığın gibi işte ödevlendirilerek, proje yaparak üretime, yaratıcılığını, düşüncelerini üretime yönlendirme süreçleri gibi süreçler izleniyor. Bunu tabii TÜBİTAK da destekliyor, birçok kurum da destekliyor. Sonuç olarak sanat eğitimi yerinde duran bir şey değil. Sürekli dönüşen, değişen, gelişen, içinde birçok şeyi barındıran, bazen bazı şeyleri bırakıp bazı şeyleri daha çok içine alan bir e, alan olarak görüyorum.
Gelişen. Hı.
Kültürümüzdeki motifler neden e, günümüz dünyasından daha iyi anlatılınamıyor diye.
E, Türkiye'ye, ülkemize ait geleneksel motiflerden bahsediyorsak, e, bu e, alanda çalışmaları olan, e, çok kıymetli çalışmaları olan Şuayb Hocam, ama birkaç şey söylemek isterim. Bizim çok zengin bir kültürümüz var. Bir gün bir arkeolog arkadaşım demişti ki Ayşe, e, Türkiye'de yedi kat toprağı kazarız biz, yedi katta yedi ayrı kültüre ait kalıntı buluruz.
Kesinlikle.
Bu çok çok önemli bir şey. Fakat e, son yıllarda bu e, global dünyada bu kültür yozlaşmasında e, belli kültürel ögeler tüm dünyayı ele geçirmiş durumda.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu giydiğimiz kıyafetten giydiğimiz spor ayakkabıya kadar, yediğimiz ya da içtiğimiz kahve markasına kadar o, o yozlaşma içerisinde kendimize ait o geleneksel ögelerin bir kayboluşu e, ortada. E, şimdi örneğin geleneksel Türk sanatları, geleneksel el sanatları bölümleri e, asla bir e, dijital çağdayız elbette ama e, eskisi kadar e, ne denir tercih edilmiyor. Halbuki bu bölümlerin üniversitede çok daha fazla tercih edilmesi gerekir. Çünkü bizim kendi kültürümüzdeki o yapısal ögeler aslında her türlü çağdaş modern sanatın içinde çok farklı e, yerine e, yani yerini çok farklı bir şekilde alıp aslında çok ufuk açacak inanılmaz muazzam e, motiflerimiz var. Burada motif kelimesini e, kullandığım için söylüyorum ama bu konuda çalışmaları olduğu için Şuayb Hocam'ın da çok zengin bir katkısının olacağını e, düşünüyorum hocam.
O zaman soruyu Şuayb Bey hocamıza yönlendiriyoruz.
Hı.
Şimdi e, kültür kavramı e, hayatımızda kavram olarak tabii ki insanoğlu var olduğu sürece de bir şekilde yaşadığı toplumda yapmış olduğu eylemler, üretmiş olduğu araç, gereç, yemek, artık ne dersek bir şekilde kültürün bir parçası. Ama kültürü e, kavram olarak ilk defa karşımıza çıkaran, onun bir e, kimlik e, doğrulama gibi bir e, şeye doğru gittiğini görebilmemiz için biz aslında e, bin sekiz yüzlerin işte Fransız İhtilali, ulusalcılık gibi e, süreçler başladığında kültürde, yani her toplum kendi kültürüne ait nesneleri, e, dili, e, yemeği artık neyse bunları e, arşivlemeye başlıyor. Çünkü e, arşivlediğinizde gelecek nesillere, arşivlemekten kastettiğim bunu e, kitap haline dönüştürme, yani günümüzde de artık bunu dijital arşiv gibi süreçler var. Gelecek nesillere aktarabilme, unutturamama, unutturmama gibi bir şey. Dolayısıyla uluslar kendi kökenlerinin nereden geldiğini, ataların nasıl geldiğini kültür yoluyla bir şekilde tespit etmek zorundalar. Bu nedenden dolayı çok yönlü bir şeyi var. Bir şeye maruz kalma. Mesela senin sorundaki en önemli şey. Niçin e, biz bunu şey yapamıyoruz?
Şuayb Hocam.
Yani çok fazla e, dünyada hani e, kültürle ilgili işte müzik olabilir, yemek olabilir, resim olabilir, edebiyat, giyim olabilir.
Giyim olabilir.
E, aslında bazı yönlerimizde yani ülke olarak güçlüyüz. Fakat maruz bırakmak. Mesela bir yemeğe çok fazla maruz kalırsan, çok fazla o yemeği tüketirsen o yaygınlaşır. Nedir? Döner gibi hani. Mesela Avrupa'da en çok e, hamburger gibi tüketilen ya da pizza gibi tüketilen bir yiyecek. O da bir kültürün parçası ve bu topraklardan çıkan bir şey. Ama mesela bir Mona Lisa tablosu, alandan uzman olmayan bir kişi Mona Lisa deyince zihninde hemen o tabloyu görüyor.
Hı hı.
Neden görüyor? Çünkü Ona sürekli maruz kaldığı için. Maruz kalmak burada olumsuz anlamda değil. Ansiklopedide gördü, kitapta gördü, televizyonda gördü, müzik de aynı şekilde. Şimdi tabii bu süreçleri de e, yönetebilmek için tabii ekonomik şartlar. Çünkü bir şekilde kültür e, ekonomisi, kültür endüstrisi diye bir kavram var. Amerika, Avrupa gibi ülkeler bunu çok iyi kullanıyorlar. Senin alanın sinema olduğu için söylüyorum. Dolayısıyla bizi e, bu tür kültürel öğelere fazla maruz bıraktıkları için biz zannediyoruz ki onların kültürleri e, daha çok hani ön plana çıkıyor. Ayşe Hocam'ın dediği gibi işte yemeden içmeden e, üzerimizdeki kıyafetlere kadar. Ama biz ne yapabiliriz bu konuda? Hani e, kültürümüzü yaş, öz, öz olarak yaşadığımız sürece o zaten yaşayacak. Bunu başka, başkalarına anlatma gibi bir derdimiz çok önemli mi? Bu tür soruları da kendimize sormamız lazım. Eğitimciler de sorması lazım.
Çok güzel hocam, ağzınıza sağlık.
Ee, yani
Yani bizim iğne oyalarımız var değil mi?
tabii.
Çetiklerimiz var, şalvarlarımız var, pazenlerimiz var. Biliyorsun bir pazenle dünyada en iyi e, yarışmada en iyi kıyafet ödülünü aldık. Dolayısıyla yani bu tür e, şeyleri giyinmek, üstünde taşımak, dediği gibi anlatmak zorunda değilsin ama onun içinde yaşamaya devam ettirebiliriz.
Hocam ek olarak belki senin de araştırmana ya da röportajına başka bir bakış açısıyla bakabilir. Kültüralizm kavramı var.
Hı.
Bu konu üzerine çok fazla e, düşünceler, yazılar ve hatta şu an yaşadığımız çağ, dönem bu şey üzerinden dönüyor. Yani kültürü bir tüketim nesnesi olarak görme, ondan para kazanma gibi bir anlayış da var. Festivaller bunun için en güzel örnektir mesela. Buna da bakabilirsin. Yani bu tabii kökenleri bir şekilde Avrupa'da çıkıyor. Yani hani biz modern sanatta bunu görüyoruz.
Yani kültürü bir eğlence unsuru olarak da çok kullanılıyor.
Tabii yani otantik nesne gibi.
Yani.
Yani kültürel öğeleri otantik nesneye de dönüştürme, eğlence kültürüne dönüştürme, sanat nesnesine dönüştürme gibi süreçlerde var. Buna bakmak lazım yani.
Ee, bir sonraki sorum şu. Ee, buraya gelen öğrencilerin mesela çoğu gerçekten sanatçı olmak için mi geliyor yoksa bu işi hobi olarak yapmak için mi geliyorlar? Yani sizin gördüğünüz öğrencilerde zaten daha çok içli dışlı olduğunuz için.
Ee, yani şöyle, burası bir e, lisans eğitimi veren bir fakülte. E, hani hobi kursu değil. Dolayısıyla dört yıl burada okuyacak. Ama soruyu şöyle sorabiliriz, hani daha doğru olur. Buraya kendi isteğiyle sadece sanat okuyacağım bir sanatçı adayı, sanatçı olarak yetişeceğim diye gelen bir kesim var. Bir de şansımı deneyeyim, değil mi hocam?
Tabii.
Bazen başka yere yerleşemeyip buraya gelip ama çok başarılı olan, kendi içindeki sanatsal duygularını keşfeden e, öğrencilerimiz de var. Bazen de istediğinin bu olduğunu e, düşünüp ama sonradan vazgeçip başka e, Bölümlere de geçen çok, değil mi? Birçok polis olan öğrencimiz var, asker olan öğrencimiz var.
Tabii.
Yani benim diyeceğim şu, burası Güzel Sanatlar Fakültesi ama buraya daha çok hobiye başladım deyip gelen olmaz. Ama burada da e, çok farklı e, profildeki öğrencilerle biz karşılaşıyoruz. Aslında öğrenciler de bizi çok fazla zenginleştiriyor. E, benim diyeceğim bu konuda bu hocam. Sizin
Sizin var mı şöyle hocam? Konuyla ilgili.
Aslında e, hocamın söylediğine birkaç ekleme de yapabilirim. E, şimdi <clears throat> e, akademide sanat eğitimi e, alanların hepsinin sanatçı olacak e, şeyini biz tarihe dönüp bakabiliriz.
Kesinlikle güzel olur.
E, bin yedi yüzlerde akademiler kurulduğundan beri, kendi alanım için söylüyorum, resim bölümü için söylüyorum. Avrupa'da ya da diğer ülkelerde binlerce insan bu alanlardan mezun oldu. Resim, sanat alanlarından. Fakat biz toplasak sanat tarihi kitaplarına ya da yakın tarihteki çağdaş sanata bakarsak, toplasak e, yani sayı yüzü, hadi bin diyelim, çok fazla sanatçı göremeyiz. Yani literatüre giren. Peki diğer mezun olanlar e, ne yaptı? Mesela binlerce kişi mezun oldu değil mi bu okullardan? Diğer kişiler ne yaptı? Diğer kişiler aslında e, toplum içerisinde hobi e, kavramı biraz daha e, sanatçılar arasında da yani biraz daha böyle sanattan dışlanmış gibi gösterilse de diğer kişiler de aslında çocuğunu, çevresini, apartmanını, şehrini güzelleştirdi. Dolayısıyla onlar da e, o, almış oldukları sanat eğitimiyle yapmış olduğu farklı meslekler, anne, ev kadını olabilir ya da bir e, şirkette çalışan birisi olabilir. Almış olduğu sanat eğitimiyle oradaki şeyi güzelleştirdi. Ne bileyim, odasını güzelleştirdi, dışarıyı güzelleştirdi, resim yaptı.
taşıdı oraya, evet.
Hayatının farklı alanlarına taşıdı diyorsun.
Hı hı.
Tabii dolayısıyla hobi, e, yani bunu öğrenci de aslında gelen öğrenci de çok bunun farkında değil. Kendi yeteneğini burada fark ediyor zaten. Ama tarihe baktığımızda hani bir e, kesin bir yargıya varamayız ama otuz e, kişi eğitim alıyorsa sanat eğitimi, bunun hani iki tanesi bir tanesi bile sanatçı olarak e, kalması çok önemlidir.
Tabii, tabii.
Ama bazen bu sayıyı da yükseltebiliriz. Bazen hiç de çıkmayabilir.
Yani otuz kişi okuyor, otuzu sanatçı olsa zaten yani o her zaman elenebilir bir şey.
Tabii.
Bir de her zaman şöyle bir şey de var yani sanat eğitimcileri arasında. Ee, gerçekten bir sanatçı olarak doğup çok uç yetenekler var. Ee, bunların okumaya ne kadar ihtiyacı var? Çünkü birçok şeyleri tamamlanmış. Ee, okuma yaratıcılıklarına ket vurur mu? İşte diploma alma. Ya bu hep aslında çarpışan düşüncelerdir. Ee, bunlar tabii çok derin konular. Bizim de zamanımız senin de kısıtlı biliyorum sorularımız. Ee, öncelikle Göksun Hocama da çok e, bizler için çok kıymetli.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, Böyle bir konuya da e, değinip, evet canım, çok çok teşekkür ederiz.
Beni ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
Seni tanımaktan da son derece memnun olduk. Her zaman da bekleriz. Eksik olma.
Soracaklarım bunlar. Dekanımız Ayşe Güler, dekan yardımcımız Şuayb Yücel.
Yücel.
E, röportajımız buraya kadar.